Turizm Bakanı Faiz Sucuoğlu, Girne Üniversitesi'nde verdiği seminerde Girne Üniversitesi öğrencileriyle buluştu. Girne Üniversitesi Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, Turizm Bakanı Faiz Sucuoğlu'nun gerçekleştirdiği seminerde konuşma yapan Girne Üniversitesi Rektör Vekili Profesör Doktor İlkay Salihoğlu, Turizm Bakanı Faiz Sucuoğlu'na geldiği için teşekkürlerini sundu. Konuşmasında kısaca Faiz Sucuoğlu'nun özgeçmişinden bahseden Profesör Doktor İlkay Salihoğlu daha sonra konuşmasını yapmak üzere Faiz Sucuoğlu'nu kürsüye davet etti. Turizm Bakanı Faiz Sucuoğlu, Girne Üniversitesi'nde öğrencilere verdiği turizm konulu seminer konuşmasına başlamadan önce Girne Üniversitesi'nde bulunmaktan duyduğu mutluluğu ifade etti. Konuşmasında öğrencilere hem kendi deneyimlerinden hem de rakamsal verilerden bahseden Turizm Bakanı Faiz Sucuoğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti insanının eğitim seviyesinin turizmi etkileyen önemli faktörlerden biri olduğuna vurgu yaparak, ada ülkelerinde turizm ve çatısı altındaki eğitim ve sağlık çok önemlidir. Özellikle sağlık turizminin önümüzdeki dönemde giderek önem kazanacağını söyleyebiliriz. Artık gelişmiş ülkelerden gelen insanlar mass turizmi olan 6 yıldızlı otellerde konaklamaktan, gösterişten ziyade gittikleri ülkelerin insanlarını, yemeklerini ve kültürlerini tanımaya önem veriyor. Bu yeni turizm trendi gelişmiş ülkelerde yaygınlaşmaktadır. Az gelişmiş ülkelerde ise mass turizmi ön plandadır dedi.
Yakın Doğu'da kendimi kendi evimde gibi hissediyorum. Bu ta başından beri Suat hocamızla hoca öğrenci ilişkisi ben vekil olmadan önce de vardı, vekil olduktan sonra da oldu ve devam ediyor. Ve hep Kıbrıs Türk'ünün başarı öykülerinden birisidir. Ben bunu her zaman her yerde söylüyorum. Ve bugün kendisini bir şekilde kandırmaya çalışıyorum. Belki turizme de girer <laughs> eğitimin yanında. Çünkü gerçekten yönetmek, proje üretmek, geleceği okuyabilmek ayrı bir meziyettir arkadaşlar. Ve bu tabii Suat hocamızda fazlasıyla var. Kimse de zannetmesin işte Suat Hoca burada, dolayısıyla böyle metiyeler düzüyoruz. Ben gıyabında da hep örnek olarak gösterdiğim gerçekten Kıbrıs Türk'ünün bir şeyler yapabileceğinin en önde gelen ve ilk örneklerinden birisidir. Ve sizlerle birlikte olmak tabii bana ayrıca gurur veriyor. Tabii şimdi turizme geçerken Ada ülkeleri arkadaşlar, turizm ve daha ziyade Malta örneği ve şimdi yavaş yavaş Kıbrıs örneği, özellikle Kıbrıs örneği paralellik gösteriyor. Eğitim, yani hizmet sektörü.